Allah Allah, bu da ne burada ya, bu ne? Çok da pahalı bir saate benziyor ya, ne yapsam, taksam mı? Takayım bakalım ne olacak?
Evet çocuklar, bakalım herkes sınıfta mı?
Evet öğretmenim, herkes sınıfta, merak etmeyin, herkes geldi dersinize.
Güzel, gelmeyen olsaydı kafasını kıracaktım. Bugünkü dersimizi biliyor musunuz çocuklar? Ne bugünkü dersimiz?
Pişt, Arda ödevini yaptın mı?
Aa, ödev vardı değil mi Rüzgar? Unutmuşum ben ya, aklımdan çıkmış.
Öğretmenim dün ödev vermiştiniz, ödevleri kontrol etmeyecek misiniz?
Aa Rüzgar, doğru söylüyorsun evladım. Ödevlerinizi yaptınız mı çocuklar?
Evet öğretmenim, ben yaptım ödevimi. Öğretmenim biliyorsunuz çok disiplinli insanlarız biz, ben de yaptım.
Ula kaç yaşına gelmişiz, ödev mi yapacağız ya?
Ya Rüzgar niye söylüyorsun oğlum, niye söylüyorsun?
Neyse peki tamam, herkes yapmış gibi duruyor. Tamam o zaman kontrol etmeme gerek yok.
Öğretmenim bence Arda'dakini bir kontrol edin siz. Yani çünkü sizin ödevlerinizi çok umursamıyor Arda.
Arda oğlum doğru mu bu? Benim ödevlerimi umursamıyor musun? Yapmadın mı yoksa ödevini?
Şey öğretmenim, yapacaktım aslında da misafir geldi bize, yapamadım.
Hadi lan oradan, yok neymiş misafir gelmişmiş. Hocam utanmadan yalan söylüyor bir de size bu.
Ay evet, bu Allah'ın fakirlerine kim niye misafirliğe gelsin ki?
Yalan mı söylüyorsun lan sen bana? Yalan mı söylüyorsun?
Yok öğretmenim, ne yalanı ya, gerçekten misafirler geldi.
Öğretmenim yalan, vallahi külliyen yalan. Bana WhatsApp'tan ne yazdı biliyor musunuz?
Ne WhatsApp'ı lan, benim telefonuma WhatsApp yüklenmiyor ki, tuşlu oğlum benim telefonum.
Ne yazdı evladım? Sen zenginsin, yalan söylemezsin. Söyle bakalım ne yazdı?
Öğretmenim bal dibi mal salak, ben onun ödevlerini asla yapmam yazdı.
Arkadaşlar en sevdiğiniz Ben on karakteri hangisi? Lütfen yorumlarda yazın. Bu arada kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenen herkesin annesi ve babası ölümsüz olur inşallah. Hayır öğretmenim, öyle bir şey yok, yalan söylüyor.
Ulan velet, sen öğretmeninle böyle konuşmaya utanmıyor musun lan? Utanmıyor musun?
Öğretmenim gerçekten yalan söylüyor. İnanmıyorsanız sınıftaki diğer arkadaşlara sorun.
Çocuklar ne diyorsunuz? Arda doğruyu mu söylüyor, yalan mı söylüyor?
Arkadaşlar unutmayın, ben çok zenginim, arabamla falan gezdiririm sizi, onu unutmayın yani.
Ula öğretmenim vallahi Arda yalan söylüyor ya. Ben Rüzgar'ı tanırım, Rüzgar niye yalan söylesen?
Ay öğretmenim bence de Arda yalan söylüyor. Allah'ın fakiri kesin yalan söylüyor. Son model arabamı öğretmenim Arda yalan söylüyor. Evet öğretmenim Arda yalan söylüyor. Hiç sevmem Arda'yı zaten, tam bir yalancı, ondan dolayı onunla konuşmuyorum ben.
Arkadaşlar ne oluyor, niye yalan söylüyorsunuz?
Devam arkadaşlar devam, kantinde de cips yemeye gideriz. Çikolata alırız, gofret alırız, kola alırız. Hepsi benden, merak etmeyin. Ne cips gofret mi, Arda yalan söylüyor öğretmenim, Arda yalan. Öğretmenim Arda yalan söylüyor. Öğretmenim Arda bana da birkaç kere yalan söylemişti, kesin o yalan söylüyor. Bakın öğretmenim gördünüz mü, herkes Arda'ya yalancı diyor. Gerçekten dedi, size çok kötü şeyler söyledi.
Öğretmenim gerçekten iftira, baksanıza Rüzgar herkese rüşvet verdi.
Hadi lan oradan, bütün sınıf mı yalancı yoksa bir tane fakir velet mi? Tabii ki de sen.
Öğretmenim niye inanmıyorsunuz bana arkadaşlar, yorumlarda yazın, ben doğruyu söylüyorum değil mi? Ben öyle bir şey der miyim hiç?
Arda kalk lan ayağa, cezalısın. Bütün ders boyunca tek ayak üzerinde bekleyeceksin.
Ama öğretmenim vallahi iftira, vallahi bir de tek ayak üstünde beklersem çok yorulurum.
Kapa lan çeneni, vallahi beyzbol sopasıyla döverim seni. Tek ayakta bekleyeceksin diyorsan bekleyeceksin.
Of öğretmenim ya, durduk yere bana ceza veriyorsunuz, ne yapayım, bekleyeceğim, yapacak bir şey yok.
Bekleyeceksin tabi lan, dayak yemek istemiyorsan bekleyeceksin.
Ulan ne güzel kandırdım Baldi'yi ya, gerçekten Arda da ceza aldı. <laughs> Ben çok komiyim ya, değil mi arkadaşlar, çok komiyim, lütfen yorumlara yazın. Of öğretmenim, bu Arda eziği yüzünden dersimiz kaynadı ya, ben artık matematik dersi yapmak istiyorum, Türkçe istiyorum. Derse geçebilir miyiz artık?
Ula bu kız mal mıdır nedir ya, ne güzel dersi kaynatıyorduk ya.
Harbiden Elif ya, ders bitiyordu ne güzel, niye söylüyorsun?
Doğru çocuklar, haklısınız, hadi derse geçelim ama bugünkü dersimiz matematik ya da Türkçe değil.
Neymiş öğretmenim dersimiz?
Bugünkü derste kavga etmeyi öğreneceğiz, kavga etmeyi.
Ne kavga mı? Ula süper ders ya. Ben var ya kavga olduğunu bilseydim dersin koşa koşa gelirdim okula ya, okulda severdim.
Ay kavga mı, çok korkarım kavgadan. İyi de öğretmenim, bebek askerle bizim bu dersi almamıza gerek yok ki. Aynen öyle, ben askerlik eğitimi aldım, bebek polise polislik eğitimi aldı, biz kavga etmeyi çok iyi biliyoruz.
Hadi lan oradan, alnınıza bir tane tekmeyi koyarım şimdi he. Siz kimsiniz kavga etmeyi bileceksiniz lan?
Of öğretmenim, ne kavgası, ne saçmalıyorsunuz ya? Kavga çok kötü bir şey, bunun dersi mi olur?
Elif evladım, kavga bazen kaçınılmazdır. Kavga size geldiğinizde kendinizi korumayı öğrenmelisiniz.
Ula öğretmenim niye kendimizi korumayı öğreniyoruz ki, gider çok iyi döveriz, korunmamıza gerek kalmaz.
Ay inşallah kavga bana gelmez, çok korkuyorum.
Çıkışta Rüzgar'a kavga gelecek mesela, döveceğim onu. Durduk yere bana iftira attı şerefsiz.
Ay oradan Allah'ın fakiri, ne iftira atacağım ya, sen bana iftira atıyorsun şu an.
Öğretmenim madem dersimiz kavga, ben bu Rüzgar'ı dövebilir miyim şu an?
Hmm, Arda'dan cesur güzel bir teklif. Rüzgar da kabul edersen iyi olmasan.
Yok öğretmenim, bu korkak nasıl etsin, hayatta edemez.
Rüzgar ne diyorsun oğlum, eder misin kavga Arda'yla?
Vallahi öğretmenim ben ederim ama siz yine de bir daha sorun Arda'ya yani, gerçekten istiyor muymuş? Emin olsun yani, sonu çok kötü olabilir, çok fena dayak yiyebilir. <laughs>
Arda oğlum, Rüzgar'ı duydun, emin misin kavga etmek istediğine?
Eminim öğretmenim, bana iftira attı, şimdi bunun bedelini ödeyecek. O bana hiçbir şey yapamaz, korkmuyorum ondan.
Ya Arda emin misin, bak sonra kaçmak yok.
Eminim tabi lan, gel lan buraya.
Peki madem Rüzgar evladım, hadi gel seni tahtaya alalım.
Vallahi yazık olacak şimdi bu Arda'ya ya.
Madem bu kadar iddialısın Rüzgar, eğer seni yenersem bütün param benim olacak, tamam mı?
Olur tamam, beni dövebilirsen eğer bütün param senin.
Ha şöyle, şimdi ağzını yüzünü kırabilirim.
Ya öğretmenim burası çok sıcak oldu, ben bir üstümü çıkarabilir miyim ya? <laughs>
Tabii oğlum çıkar, kavga ederken terlersin.
Vallahi iyi oldu ya, çok terlemiştim.
Ne? Olamaz anneciğim, ben bununla nasıl kavga edeceğim? Hayır hayır edemem, şu kaslara bak öğretmenim, ne olur iptal, kavga iptal.
Ne oldu Arda ya, atıp tutuyordun en son.
Arda oğlum olur mu hiç öyle şey? Kavga iptal falan değil, kavga devam, kavga devam.
Ya öğretmenim iyi de şuna bakın, ben bununla nasıl kavga edeyim? Çiğ çiğ yer bu çocuk beni.
Vallahi Arda en başta artistlik yapmayacaktın o zaman.
Çocuklar ne diyorsunuz, hangisi yenecek, Arda mı Rüzgar mı?
Öğretmenim ben böyle bir şey görmemişim ya, Rüzgar bir tane vurur daha da vurmaz.
Öğretmenim Rüzgar çok Kesin o döver.
Vallahi öğretmenim Rüzgar'ın şu kaslarına bakın, kesin Rüzgar dövecek.
Rüzgar dövecek ya belli, şuna bakın kocaman.
Arda, Rüzgar hazırsanız başlayın o zaman.
Hayır öğretmenim, ben hazır falan değilim, şuna bakın kocaman. Aa, aa, ne yapıyorsun?
Gördün mü Arda, demek ki neymiş, artistlik yapmayacakmışsın.
Helal olsun Rüzgar evladım, sen kavgadan çok iyi anlıyorsun, yüz aldın.
Tabii öğretmenim, ne sandınız, çok kaslıyımdır ya ben, kimse beni dövemez.
Arda'nın dayak yiyeceğini bilen herkes de yüz aldı. Tabi Arda dışında, Arda sıfır aldı dayak yediği için o da.
Ha, sınıftaki herkes yüz aldı, Arda Ezi sıfır aldı.
Ama öğretmenim ya haksızlık bu ya, haksızlık, her yerim çok ağrıyor. Asla eşit bir dövüş değildi bu.
Sınıfımda ağlak velet istemiyorum Arda, git dışarı hava al öyle gel.
Peki öğretmenim, ayağa kalkabilirsem gideyim hava alayım kendime geleyim.
İstersen yardım edebilirim. <laughs>
Yok eyvallah, ben kendim giderim. Ulan ne kötü dayak yedik be, doğru dürüst yürüyemiyorum be. Allah Allah, bu da ne burada ya, bu ne? Ulan çok kötü dayak yedim de halüsinasyon mu görüyorum acaba? Çok da pahalı bir saate benziyor ya, ne yapsam, taksam mı? Takayım bakalım ne olacak?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Arda asla bende denk değil. Onu tek yumrukta yere serdim. Bir daha gelsin bir daha sererim.
Bu ne ya, ne oldu bana, süper hissediyorum, yaralarım geçti, ağrılarım geçti. Allah Allah ya, neymiş bu saat, ne işe yarıyor arkadaşlar, bilen var mı, yorumlarda yazar mısınız? Neyse artık iyiyim, sınıfa geri dönebilirim, çok da güçlü hissediyorum.
Oo Arda evladım kendine gelmişsin hemen.
Ama nasıl olur, çok fena dövmüştüm seni, nasıl kendine geldin?
Vallahi geldim Rüzgar, istiyorsan bir daha dövüşebiliriz.
Of Arda ya, güldürme beni, sen de dayak yemeye doymadın ya. <laughs> Neymiş demek ki yenilen pehlivan güreşe doymazmış.
E tamam o zaman gel dövüşelim ama iddia geçerli, tamam mı? Eğer seni döversem zengin oluyorum, senin her şeyini alıyorum.
Tamam sıkıntı yok, gel hadi yumruklarımı tattırayım yine sana. <laughs>
Arda evladım hadi gel, bu sefer dövebilirsen sen yüz alacaksın, Rüzgar sıfır.
Merak etmeyin öğretmenim, içimden bir ses Rüzgar'ı çok fena döveceğimi söylüyor.
İçindeki sesi de seni de susturma vakti, hadi bakalım.
Rüzgar seni nasıl döveyim?
O ne demek ya, dövemeyeceksin ki, ne demek nasıl döveyim?
Bu halimle mi döveyim?
Ne oluyor ya, nasıl yaptın onu?
Yoksa bu halimle mi?
Şuna bakın, Arda garip yaratıklara dönüşebiliyor.
Ula bu sefer Arda dövecek gibi duruyor ya.
Harbiden Arda dövecek galiba. Kavga etme kuzum.
Arda şey, ben senin en yakın arkadaşınım biliyorsun değil mi?
Ha diyorsan ki onları beğenmedim, böyle de dövebilirim.
Ee şey, ben seni bir kere dövdüm zaten, artık kavga etmek istemiyorum. Zaten yendim sonuçta, ne gerek var, niye bir daha kavga edeyim ki?
Rüzgar oğlum sen kavgadan mı kaçıyorsun yoksa?
Ya yok öğretmenim, vallahi kavga etmek falan istemiyorum ya, vazgeçtim, dövdüm sonuçta, niye edeyim ki, bana ne?
Korkma Rüzgar, çok fazla canını acıtmayacağım. Şaka şaka acıtacağım.
Ya öğretmenim lütfen ya, istemiyorum, Allah Allah.
Lan velet ya edersin kavgayı ya da atarım seni okuldan.
Of Arda ne kadar yakışıklı olmuş ya.
Gel bakalım buraya Rüzgar, al bakalım sana, al bakalım.
Arda yapma, dur dur, çok canım acıyor.
Kapa lan o aptal çeneni, kapa lan.
Oğlum ne yapıyorsun, öldüreceksin arkadaşını.
Ula ben böyle bir dövüş görmemişim ya, bu ne ya?
Ay Arda ne güzel dövüyorsun öyle, ellerine Sağlık ya, güçlü Arda'm, yakışıklı Arda'm benim.
Öğretmenim bir şeyler yapın, öldürecek Arda Rüzgar'ı. Çocuğa bak ya, gevura vurur gibi vuruyor.
Arda yapma, ölecek.
Al lan, al lan sana, al lan.
Öğretmenim arkadaşlar kurtarın beni.
Arda tamam oğlum bırak, kanıtladın, en iyisi sensin, çok güçlüsün.
Yeter be, yeter be, ne çektim senden.
Arda her şey için çok özür dilerim, ne olur bırak.
Bu kadar dayak yeter herhalde sana. Paraları da alayım Rüzgar, artık çok zenginim.
Aa, hareket edemiyorum ya.
Lan Baldi, ben şimdi yüz aldım değil mi?
Şey evet oğlum yüz aldın.
Bu Rüzgar da sıfır alacak yani değil mi?
Evet oğlum sen yüz aldın, Rüzgar sıfır aldı.
Sınıftaki herkes de yüz almıştı doğru bildi diye. Yanlış bildiler, ben kazandım, ben dövdüm, onlar da sıfır alacak.
Arda oğlum olur mu lan hiç öyle şey, yüz aldık lan işte.
Evet Arda saçmalama, yüz aldık biz.
Evet Arda saçmalıyorsun ya, biz yüz aldık, biz niye sıfır alıyoruz?
Hayırdır ya, bir itirazınız mı var? Gelin istiyorsunuz tahtaya.
Oğlum ayıp olur arkadaşlarına şimdi, tamam sen yüz aldın, Rüzgar sıfır, onlar da yüz oldu.
Baldi canımı sıkma benim, ben yüz aldım sadece, diğer herkes sıfır aldı. Ben güçsüzken benle dalga geçtiler. Bana iftira attılar, şimdi niye onlar yüz alıyor ya, sıfır alacak onlar. Eğer sıkıntın varsa Baldi gel sen de tahtada hesaplaşalım.
Tamam oğlum tamam haklısın, herkes sıfır aldı, sen yüz aldın.
Ha şöyle adam olacaksan.
Ulan hep fakir oldum, hep de çok fena dayak yiyip rezil oldum ya. Oo.